Bu videoda göreceklerinizi daha önce hiç görmediniz. Onları görmeden önce kanala abone olmayı unutma. Efsane bir roller coaster. Ama bir şey diyeceğim. Baş aşağılı ve önümde şu an dönmeli falan bir yol var. <laughs> Çok heyecanlı ya. Ben videodan bak heyecanı hissedebiliyorum. Aa, ayaklarım gitti şu an. Huu! Aşırı eğlenceli duruyor ya. Ben de istiyorum ya. Ben de binmek istiyorum. Uh, bak göbeğim kalktı. Hani o asansörde olur ya böyle. Milyonlarca balık gelmiş. Nasıl ya? İnsanlar şu an kumsalda bir sürü milyonlarca balık var. Öyle tutuyor musunuz yani? Bu balıklar niye kumsala geldi? Şuna bak, her yer balık. Demek ki yollarını şaşırdılar ya. Kesin göç ediyorlardı. Yanlışlıkla kumsala geldiler. Bu çılgınca. Bakayım neymiş çılgınca olan? Cam işçiliği zaten gerçekten çılgınca bir şey. Çünkü eritiyorlar, üflüyorlar, şekil veriyorlar falan. Çok acayip bir sanat. Bak ne çıktı? Bu çıktı. Ne kadar güzel bir şey çıktı. Bu ayrıca ne oldu şimdi? Kavanoz gibi bir şey mi oldu? Yok. Böyle çiçekleri koyacağız diyeceğim de abi her seferinde değişiyor. Bardak oldu şu an. Sonuç olarak cam işçiliği efsane bir şey. Şu an şehrin ortasında koşan bir gergedan görüyorum. Bir de onu kovalayan bir köpek gördüm. Gördünüz mü? Beyaz tüylü bir şey kovalıyordu. Abi şehre gergedan gelmiş. Arabaya vuracak. Aa, vurmadı. Motorlu. Kaç oradan kaç. Gergedan geliyor ya. Bu nereye gitmeye çalışıyor acaba? Şuna bak, insanların yanına geldi. Abi kaç. Çaktırmadan kaç. <laughs> Arabayı yiyor şu an. Ay bu ne, kuzey ışıkları mı bu? Abi çok etkileyici ya. Bu ışıklar falan efsane bir şey kesinlikle. Ölmeden önce görmemiz lazım. Çünkü hani gökyüzünde ışıklar falan oluyor. Çok acayip. Umarım bir gün gerçek hayatta da görürüz bunları. Düğün pastası on altı bin dolar mı? Nasıl ya? on altı bin dolarlık bir düğün pastası mı? on üç foot. Bir saniye. on üç foot to metre. dört metre mi? dört metrelik bir düğün pastası yapmışlar. dört metrelik düğün pastasını kim nerede yiyecek abi? Bu on altı bin dolar eder bu bu arada. İçinde ışıklar falan var. Böyle şurada karakterler falan görüyorum. Çok acayip ya, on altı bin dolar. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani mutluluklar diliyorum. Elmalar mı dökülüyor oradan? Bunlar elmaları nasıl yüklüyorlar gibi bir şey. Vay. Böyle o konteynerden dökülüyor, tırdan. Böyle küçük küçük sepetler var. Ona dökülüyor işte böyle. Döküle döküle gidiyor. Demek ki yani bugün de elmaların nasıl yüklendiğini öğrenmiş olduk. Artık beynimin bir yerlerinde öyle bir bilgi var. Forklift ittiriyor. Böyle yavaş yavaş dökülüyor işte onlar. Aslında gerçekten çok mantıklı. Kim onları dökmeyle uğraşacak? Dünyanın en nadir balığı. Bunu görmüştüm Instagram'da. Deprem öncesinde falan da çıkıyor diye bir söylentiler var. Yani doğru mudur bilmiyorum. Depremi falan hissedince böyle su yüzeyine falan çıkıyormuş yani. Normalde çok derinlerde ama deprem olacağı zaman yukarılara çıkıyor diyorlar. Çok bir fikrim yok. Ayrıca da abi dokunmasan mı ya? Bilmiyorum, çok garip bir balık yani bu. Gerçek hayatta görme ihtimaliniz neredeyse sıfıra yakın. Çünkü iki milyonda bir ihtimalle mavi ıstakoz görebilirsiniz. iki milyon taneden bir tane. Yani hayatında iki milyon tane göreceksin de bir tanesi mavi olacak. Ey, ne görüyorum ben? Mavi örümcek görüyorum şu anda. Mavi örümcek mi varmış?
Hiç görmemiştim ya. Umarım da hayatım boyunca hiç görmem. Yani internet üzerinden de görmek istemiyorum. Gerçek hayatta görmeyi zaten hiç istemiyorum. Şuna bak ya. Bir yılan düşünün. on metre on beş metre uzunluğunda derisini bırakmış şuraya. Şu derinin uzunluğuna bak. Abi gidiyor yani. Bayağı gidiyor. on beş metre falan değil. Bu elli metre vardır ya. Bunu gördün mü kaç? Oy. O nasıl büyük bir balık abi öyle. <laughs> Onu çabuk yere bırak. Ayrıca bandana takmışsın, bendensin. Çok büyük bir balık ya bu. Bunu nasıl yakaladınız? Nerede gördünüz? Kumsal gibi bir ortamda bu kadar büyük bir balığı ben markette bile görmedim. En pahalı burrito'yu sipariş etmek. Kaç para tutacak? Tortillalar. Bunlar beleş. Bu da beleş. Tamam, bunlar bedava. Tavuk. Abi çok karışık oldu ya. Tavuk oldu, et oldu. Bir sürü et girdi işin içine. Yeşillikler falan. Soslar geldi. Kaç para olacak acaba sonunda? Hiç de fiyatları takip etmedim şu an. Peynir geldi, salsa falan geldi. Bu yenecek mi ya? Çok yenecek bir şey gibi olmadı bu bu arada. Sığmadı, ekstra lavaş verdiler. Şu kadar yemek. Total elli üç dolar. Artık bunu bir aile bir hafta yer bunu. Cool değilsin. Tamam işte elmas bu. Oo, <laughs> bu ne? Böyle elmas mı var? Yani elmas piyasasını az çok biliyoruz. Abi bunu gerçekten bizim mahalleyi satın alır ya. Masa tenisi. Hadi bakayım kim kazanacak? Ben diyorum ki karşı taraftaki abi sayıyı alır. Yalnız iyi de oynuyorlar. Rio iki bin on altı. Oo, bunlar olimpiyatlar. Tabii ki iyi oynayacak bu adamlar. Şuna bak. İkisi de birbirine ne kadar hızlı atıyor ama bir türlü düşmüyor. Bir de böyle iki taraf da hızlanmaya başlayınca o sayıyı almak çok zor olur. Karşıdaki abi aldı bu arada. Nereden mi biliyorum? Çünkü ben de masa tenisi profesörüyüm yani. Bunu daha önce hiç görmediniz. Samsung'un neymiş bu? Mikro L E D. Hem de şeffaf televizyon. Vay. Çok iyi. Şeffaf abi bak. Onu mesela kapattığın zaman orada televizyon var gibi değil. Bildiğin dümdüz duvar yani. Şeffaf. Arkasından bakınca böyle arkasını görüyorsun. Üç boyutlu efekti bile varmış kendi içerisinde. Çok acayip. Ama kim bilir ne kadar olacak yani. Polen alerjisi olanlar dikkat. Birazdan hapşurmaya başlayacaksınız. Bak şu an benim alerjim <laughs> yok ama benim bile burnumda oldu ya. Bu nedir abi? Bir ağaçtan bu kadar fazla polen çıkamaz. Mümkün değil. Sen bu ağacı git başka ülkede kes, yine biz burada hapşururuz. Ninja Turtle'lara mı pizza getirdi? Ne alaka? Ora ne abi orası? Yer altına sen pizza verdin şu an ya. Gerçekten Ninja Turtle'lara mı verdin bu pizzayı? <laughs> Gerçi bir şey diyeceğim. Yurt dışında insanlar yer altında da yaşıyor. Yani evsizler sokakta falan değil, yeraltı sistemlerine girmişler, oralarda yaşıyorlar. Mış yani hani gördüğümden değil, internetten gördüğüm kadarıyla. Oo, burada ne yazıyor? Burası neresi? Siz burayı nasıl inşa ettiniz? Bu nasıl bir bina böyle abi? Ne kadar ilginç. Her yerde insanlar falan var, görüyor musunuz? Çok acayip. Bütün her yer insanlarla yapılmış gibi yani bu bina. Ne acaba ya?
Şu dili bilen varsa bir çevirebilir mi? Kesinlikle hayatınızda böyle bir araba görmediniz. Abi ziyafet masası şeklinde bir araba yapmışlar. Bakın araba geriye doğru açılıyor. Burada piknik yapabilirsin masada. Böyle kaç kişi? dört kişi falan rahat rahat yer. Hatta televizyon bile var ya. Gerçekten hayatımda böyle bir şey görmedim. Mangal severler bunu beğendi. Suya çok ilginç bir şeyler yapmışlar. İlginç ilginç şekiller falan oluyor. Ne olduğunu hiç anlamadım. Bakın sadece izlemeye devam edin. Su böyle bir dalgalanıyor. Ondan sonra başka dalgalar falan geliyor. Şu şekillere falan bak ya. Bir gariplik var yani bak. Görüyor musunuz? Çok ilginç. Böyle hepsi ritmik bir şekilde şekiller falan çıkıyor. Çok acayip. İllüzyon gibi. İta su altında restoran. Nasıl ya? İta diye bir yermiş. Nerede ki acaba? Giriş falan su üstünde. Ha oradan su altına giriyorum, tamam. Benim bir an kafam karıştı. Su altından girmesi gerekiyor gibi <laughs> düşündüm ben. Bakayım nasıl bir yer. Oo. Ortam iyi. Ortam bayağı iyi. Balıklar falan da gidiyor. Peki ben de mesela orada denize girebiliyor muyum? Böyle orada yemek yiyenlere el sallayabiliyor muyum? Konuşan bir insanın X-ray görüntüsünü görüyorsunuz. İlginç bir şey. Böyle kaslarımız, dilimiz falan hareket ediyor. Garip. Ne geliyor oradan? Bir şey geliyor. O ne öyle kocaman? Horoz desen değil, mega horoz diye bir şey <laughs> geldi abi. Bu ne? Böyle bir horoz gördünüz mü hiç hayatınızda? Şu an var ya horozdan dayak yedim ya. Videoda beni dövdü şu an. dokuz voltluk pil. Bu da demir tozu gibi bir şey değil miydi ya? Öyle bir şey biliyorum. Bu yanınca çok acayip oluyor. Geçen mesela Lord of the Rings izledik. Sanki onu izliyormuşum gibi şu an. Bir efekt gibi yani. Görsel efekt var sanki. Bu arada Lord of the Rings sevenler like. Ben yıllar önce parça parça izlemiştim de böyle tam oturup izledim. Efsane bir şey. O zaman şimdi güzel bir şey yapıyoruz. Herkes efsane filmini yorumlara yazıyor. Oradan böyle yorumlardan gören insanlar aa bunu izlemedim dur izleyeyim işte aa bu iyiymiş falan, böyle bir etkileşim. Favori filmini yorumlara yaz. İzleyeceğim. Kurbağanın suya verdiği titreşimleri görüyorsunuz. Kurbağa ses çıkardığı an nasıl bir titreşim veriyor? Görebiliyor musunuz? Çok acayip. Bu arada kurbağaya dokununca elimizde sihir oluyor mu? Yıllar önce öyle de bir şey efsane vardı. O ne ya? Orada bir ufak çaplı bir yangın var. Sanırım burası bir yanardağ ve bir şey mi attınız oraya? Ne oluyor? Yanardağ kendi kendine bir aktifleşmeye mi başlıyor? Galiba uyuyan yanardağ aktifleşmeye başladı. Kaçmanın zamanı gelmiş. Yıllar önce şu videoyu gösterselerdi yok artık canım ne robotlar bunu yapamaz falan derdik de gerçekten oluyor ya, robotlar <laughs> yapıyor. Parkur yapan robot yapmışlar. Şuna bak. Gitti orada arkadaşıyla da tanıştı. Ters takla falan atıyor ya robot. Ben atamıyorum daha. Sen nasıl atabiliyorsun? Ben niye atamıyorum ters takla? Şöyle bir araba hiç gördünüz mü? Kesinlikle bir multimilyoner arabası gibi değil mi ya? Ya eminim ki bu amca o kadar zengindir ki yani. Böyle garip bir şeye bindiğine göre çok acayip ya. Tek başına hiç de güvenli durmuyor ya. Yere çok yakın. Yerde gidiyorsun sanki böyle. İşte zenginlerin böyle garip garip arabaları oluyor.
Uçan buz. Nasıl ya? Bir sürü buz birleşmiş, bir küp gibi bir şey oluşturmuş. Bu nasıl uçuyor olabilir ya? Şu an kimya bilgim buna yetmedi. İp var diyesim <laughs> geliyor. Eğer kimyanız iyiyse yazın. Orada ne var? Orada bir şey var. Modern problemler bir şey gerektirir. Ne gerektirir? Modern çözümler. Arabanın cam filmi vardı. Bak bir anda gidiyor. Garip garip cam filmleri oluyor. Yani şu an cam filmi yok ama istediğiniz zaman böyle filmleyebiliyorsunuz. Bir anda değişiyor. Çok acayipmiş ya. İyiymiş bu. Artık demek ki ileride cam filmi falan da tarihe karışacak. Böyle otomatik yapacak. Kimse inanmıyor ama McDonald's pasta satıyor. Nasıl ya? Doğum günü pastası mı? Ana geçen doğum günü vardı ya. Harbi doğum günü pastası. Bakayım. Gerçek mi? Chocolate cake. Gerçek mi? Hayır ya. Abi hemen gidip alacağım. Ben niye üzüldüm ki yani? Bunu satın almak için doğum günüm mü olması <laughs> lazım illa? Bunu biz nasıl görmedik? Gören oldu mu hiç McDonald's'ta yaş pasta? Beauty Blender yıkama makinesi. Şey değil mi ya, sünger. Böyle işte sürülen süngerlerden falan. Onun çamaşır makinesi mi varmış? <laughs> Sibel görmesin. Türkiye'de olduğumuz için böyle bir şey göremezsiniz ama insanlar evlerinden uyanan bir yanardağ görüyorlar şu an. Şuna bak, bir sabah uyandınız ve yanardağdan böyle dumanlar gelmeye başlıyor. Bence uzaklık iyi gibi duruyor yani. O uzaklıktan size bir şey olmaz gibi. Ama bilmiyorum, belki de kaçmanız gerekiyordur. Lego Bugatti. Gerçek mi bu? Ay, elleriyle yapmışlar. iki bin bilmem ne bir milyon tane parça falan. Lego Bugatti. <laughs> İstiyorum ya. Lego bana da Bugatti gönder. Çok güzelmiş. Tamam, oyuncağını göndersen de olur, tamam. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeylere baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şuraya bıraktığım videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.